İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Başarılı ve ünlü çiftimizin en güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip düzenliyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.